Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Material U I'nin Paper'ına bakacağız. Bu paper en önemli komponentlerinden biri gibi düşünebilirsiniz. Ee, bu paper nedir arkadaşlar? Çok basit aslında. Çok da önemli bir şey, anlam ifade etmiyor. Bildiğiniz bir kutu veriyor size. Bu kutunun işte belirli çerçevesi var. İçine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Box shadow koyabiliyorsunuz. Onu yapabiliyorsunuz. Bunu yapabiliyorsunuz. Yani çok önemsiz gözüküyor ama Material U I bunu kendi bir sürü komponentinde kullanıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani en basitinden kartın içinde bile bir paper vardı bak. En, en, en basiti bak. Şurada. Bak, aha. Yani burada görüyorsun. Paper'ını kullandığını. M U I kart ve M U I Paper birlikte kullanılmış burada mesela yani. Aynı zamanda Select'in içinde de var. Onları da bir önceki videomda yapmıştım. Her şeyde kullanmış bu adamlar. Şimdi gelin birlikte başlayalım. Başlamadan önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Geliyorduk buraya. Example. Example aynen. <laughs> İnşallah yanlış yazmıyorumdur. Example paper'ı e, açıyoruz. R F C'ledim, kaydettim. App nokta J S'ime geldim. Kartımı Allah'a emanet ettik. Kapattık. Bunu da importumu gerçekleştirdim. Burada da yoruma aldım. Bakalım geldi mi? Mük geldi. Şimdi hadi gelin paper'ımızı burada açalım. Paper. Aynen geldi arkadaşlar. İçine de bla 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 bir şeyler koyduk. Da da burada. Çok kötü değil mi? Onun için şöyle yapalım. E, width'i de full. Ne öğrenmiştik bir önceki videoda ya? Videoda konteynerin içine gridler açmayı öğrenmiştik değil mi? Geldik buraya, bunu açtık. Gridlerimizi import etmemişiz. Bam, import geldi. Şöyle bir alana sahip olduk. Şimdi ben buna birazcık e, bir padding vereyim. Böyle bir sıkış tepiş olmasın değil mi? İyice görelim. İnşallah görüyorsunuzdur. Şimdi bunun ilk özelliği arkadaşlar, bunun elevation diye bir şey var. Elevation bunun arkasındaki box shadow ile ala- alakalı, tamam mı? Bak ne kadar arttırırsam sıfırdan bire çıktım, ikiye çıktım, dörde çıktım, altıya çıktım. Bak sağdaki kart her defasında daha belirgin hale geliyor. Geldik buraya. Paper'ıma, yani benimki ne? Bunun default'u neymiş? iki filan mı bu? Elevation birmiş arkadaşlar. Bu default'u da bir ile başlıyormuş. Ben de dedim ki elevation'ı dört olsun. Bam. Daha da belirgin bir kart istedim. Mük. Burada da elevation'ın e, şeylerini size göstermiş. yirmi dört deymiş ha. Bakayım nasıl olacak yirmi dört. Of, çok fazla şey oldu. Ama kötü olmadı yani. <laughs> Sonra bunun arkadaşlar kartta da varyantı vardı. Hepinizin bildiği üzere burada da iki tane varyantı var. Bunlardan birisi tahmin et ne? Outlined. Şuradan önersin bize. Outlined neydi? Bunu çok duymuş olmanız lazım bir önceki videolarımda. Outlined arkadaşlar line, çizgi, çizgili demek. Şuradan şöyle yapalım. Ee, şunu da birazcık kısalım ki şuradaki değişimi iyicene görün isterim arkadaşlar. Zaten burayla artık işimiz kalmadı. Bam. Ee, şey <laughs> içine koymayı unutmamız da trajikomik olmuş. Bak, outline'ı koydum. Elevation'ın hiçbir <laughs> anlamı önemi kalmadı. Buna tekmeyi vurduk gibi oldu yani. Zaten anlamanız gerekiyor. Box Shadow'u iptal ediyor. Bunun tipini, varyantının, paper'ın tipini outline yaparsan. Elevation yaparsan box shadow geliyor ve bunun da shadow kalitesini zınk diye bu şekilde arttırabiliyorsunuz. Hatta gelin şu karttan bir tane daha koyduk. Bunun da kendisi outlined olsun. Elevation'ımızı da buradan sildik. Bam. Ee, birazcık çirkinleşeyim. Margin top'una da iki koydum. Hatta ne ikisi? dört koyalım. Aynen, şu box shadow'un o iğrençliğini iyice görün. altı koydum. Tamam. Devam ediyoruz. Heh, corner varmış arkadaşlar. Bu da yani <laughs> adamlar, bakalım şuradan. Demo paper, square, false. Yani çok da bir anlam ifade etmiyor. Sadece burada kendi style component'larını üretmişler. Square diye bir tane prop var. Geldik. Koyduk. Bak, köşeler birazcık değişti. Bilmiyorum fark edebildiniz mi? Onun için problem yok. Fark edemediyseniz de şöyle yeni bir component ürettim. Bak, bunun köşesi daha sivri. Bunun köşesi daha oval. Square prop'u da, square zaten kare demek. Kare olsun istiyorsan kare özelliğini koyuyorsun. Üstteki box shadow'lu reise de geldik. Koyduk. Daha da kareleşti. Gördüğünüz üzere. Sonra şimdi anatomisine filan gerek yok. Paper'ın bakalım nelerini e, kaçırmışız. Onlara bakacağız arkadaşlar. Paper'la alakalı da S X'lerine filan da bakalım. En azından neleri varmış. Klasik Children'ın içine yazdığınız component, elementin tipini, paper'ın tipini belirtebiliyorsunuz. Elevations, o box shadow'u veren de square'de biliyorsunuz. Varyantı da gördük. Bu paper aslında sizin çok kullanmadığınız ama Material U I'nin kendisinin içinde çok kullandığı bir şey. Siz paper'ı maksimum küçük müdahalelerde bulunarak kullanacaksınız ilerleyen zamanlarda ya da temadan müdahale edeceksiniz. Yani bunun içinde zaten çok böyle aman aman bir şey yok. Bunun mesela ben e, border radius'unu Değiştirmek istesem nasıl yapacağız? Değil mi? Square'ı kaldırdım. Buraya geldi border radius. Bu videoyu durdur. Hemen kendin yap. Ama e, yapamıyorsan da sıkıntı yok. Hemen birlikte yapacağız. Paper'a geldim. S X yazdım. Değil mi? Artık bu paper'ın ben neresindeyim? M U I Paper Root class'ındayım. Zaten bak, M U I Paper Root'un içinde border radius verilmiş. Yani ben bunun için artık border radius'a gittim. yirmi dört piksel yaptım. Zınk. Niye olmadı? Bakıyoruz. Bir yenileyelim bakalım. <clears throat> Ha, hmm. Ha, S X'i iki kere yazmışım ya. Kendi bacağıma sıkmam peki arkadaşlar. Ben de diyorum nasıl olmuyor ya. <laughs> Tamam, bu şekilde olduruyoruz. İki kere S X yazmıyoruz arkadaşlar. Bu videoda da <laughs> bunu da araya sıkıştırmış olduk. Ee, aynı zamanda bunun içindeki bir sürü şeye de müdahale edebiliyorsunuz. Onlarda da probleminiz olmasın. Sanıyorum yani M U I Paper'ın olayı bu kadardı arkadaşlar. Umarım yararlı ve faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum atmayı <laughs> unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.